Sonrasında renk ayarlarına girelim. Renk ayarları yine bizim için çok önemli bir bölüm. Neden? Çünkü videomuza tıkladık böyle. Burada ayar bölümüne geliyoruz. Burada otomatik ayarlayı kapatalım. Şimdi biz otomatik ayarlayı kullanmayalım. Renk eşlemesi var. Renk eşlemesini de kullanabilirsiniz. Bu videoda çok işimize yaramaz ama Matrix'in bir görüntüsünü indirip bunun rengini eşleyebilirsin. O yeşilliği alabilirsin ama güzel çalışmaz kardeşim. L U T dediği Lookup Table, yani e, hazır renk ayarlarını kullanabilirsin. Ben profesyonel olarak eğer bu işte gelişmek istiyorsanız L U T'lara alışmamanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü rengi elinizle yapmak her zaman L U T'lardan daha iyi sonuç verir eğer ki rengi anlıyorsanız. Ama isterseniz mesela burada L U T ekleyebilirsiniz. L U T klasörü var CapCut'ın. Onu aşağıya yazarım böyle. O L U T klasörüne hazır L U T'lar indirdiğinizde oraya atabiliyorsunuz. Ama bizim asıl öğreneceğimiz yer burası. Ayarla. Bak şimdi. Geçici dediği temperature. Temperature'ı sarıya veya maviye çekebilirsiniz. Sarı ile mavi arasında gezinirsiniz. Yeşil ton, magenta ile yeşil arasında gidip gelebilirsiniz. Eğer ki tint, yani bunun İngilizcesi de tint efekti olarak bunu kullanabilirsiniz abicim. Renk yaparken kameranın içerisinde de bu ayarlar vardır. İşte Kelvin dediğimiz ayar bu geçicidir. Yani Kelvin'i ben şu an beş bin beş yüz ayarladığım için yüzümün rengini direkt orijinal halinde normal görüyorsun. Ama ben mesela gece çektim, yanlış Kelvin ayarlamışım. Bunu sarıya çekerek veya maviye çekerek onu düzeltebilirim. Doygunluk dediği saturasyon. Saturasyon renk doygunluğu demektir. Bak, açtığında renkler daha doygun, daha yeşil daha yeşil, kırmızı daha kırmızı olur. Bunu çok abartmadan vermek genelde, e, güzel bir sonuca getirir. Pozlama exposure demek. Exposure'da videonun ışığını tümüyle açar kardeşim. Hatta burada gelip ayarlara gel abi. Burada renk osiloskopu diyor. Bunu göster dediğinde burada bütün renk osiloskopunu görebiliyorsun. Burada daha iyi anlatabilirim. Bütün renkleri pozlamayı yukarı çekerek bak tüm renkleri yukarı çekebilirsin. Eğer istersen kontrast, dip siyahla dip beyazın arasındaki mesafeyi açarsın. Siyah daha siyah, beyaz daha beyaz olur. Veya kısarsın, daha böyle griye gelir video. Bak gördün mü? Griye gelir. O yüzden kontrastla çok oynamamanızı öneririm kardeşim. Aydınlatma dediği highlight. Yüksek ışıkları açar. Bak yüzümdeki ışıklara bak. Yüksek ışıkları açar veya kısar. Bak sadece yüksek ışıkları kısıyor. Yüzünün patladığını düşünüyorsan ışık olarak kısabilirsin. Ama daha karanlık kaldığını düşünüyorsan açabilirsin. Gölge dediği zaten siyah bölgeler. Bak mesela mikrofonumun kolu. Mikrofonumun kolunu açıp kapatabilirim bak. Görüyor musun? Mikrofonumun kolunu açabilirim. Veya beyazlar dip tepe beyazları temsil ediyor. Bak tepe beyazları yüzümü direkt patlattı. O yüzden tepe beyazlarda patlama çatlama varsa bunu biraz aşağı çekebilirsin. Yine dip siyahları da yukarı çekebilirsin. Buradan hepsine bakabilirsin kardeşim. Genel bir de parlaklık var. Parlaklık da aslında Premiere'de olan falan bir özellik değil. Buraya koymuşlar. Çok daha çalışma mantığı sevdiğim bir şey değil. Keskinlik bak, sharpen. Sharpen önemli bir mevzu. Geliyorsun buradan yakınlaşıyorsun. Buradan da yüzüne geliyorsun. Sharpen'ı açtığında bak görüntüm keskinleşti. Bunu böyle ayarında bırakırsan çok tatlı noktalara gelir. yüzde kırk altı yaptık mesela. Netlik aynı şekilde.
Kontrastı artırarak biraz daha hafif böyle ışıkla mışıkla keskinlik vererek biraz daha böyle netlik sağlar. Parçacıklar dediği gren. Gren efekti verebilirsin. Fake bir gren efekti. Daha böyle sinematik görüntülerde bunu kullanabilirsin. Soldur dediği yine siyahları yukarı çekiyor. Beyazları biraz aşağı çekiyor. Loga getiriyor. Kontrastı düşürmüş gibi ama daha da sert bir şekilde yapıyor kontrastı düşürme işlemini. Vignette dediği sağdan soldan ortadan bunu böyle küçültelim. Sağdan soldan abicim köşeden möşeden karanlık verebilirsin. Aydınlık verebilirsin. Hafif detayın sende olmasını istiyorsan böyle bir şey yapabilirsin ama ben hiçbir videoma vinyet atmam. Çünkü benim bu görüntüm vinyetlik bir görüntü değil. Klip falan yapsaydım belki olabilirdi. Yakınlaşalım ama bir keskinliği de netliği de biraz düşürelim. Aynen. H S L bu çok güzel bir bölüm. Mesela diyorsun ki videomun yeşillerini daha doygun yap. Bak sadece yeşil rengiyle oynuyor, görüyor musun? Yeşil rengini daha doygun yapabilirsin. Diyorsun ki turuncu bölümleri turuncuyu daha doygun yap. Ten rengimi de ele aldığı için daha doygun yapıyor. Ama dedin ki kardeşim benim mavi renklerim var videoda. Yok ama solda biraz var. Mavileri daha doygun yap. Bak sadece mavilerle oynuyor. İstersen şunu yapabilirsin. Yeşil renk var ya. Yeşil rengin hue dediğimiz renk tonuyla oynayabilirsin. Mesela yeşili bak maviye çektin. Sarıya çektim. Bak arka planıyla nasıl oynayabiliyor görüyor musun? İstersen sarı da aynı şekil. Biraz böyle çok ufak bir sarımız varmış. Çok da yokmuş. Ve arkadaki maviyi mesela oynayıp pembeye veya onu da yeşile çekebilirsin. Bu renk tonuyla da oynayabildiğimiz yerler. Bu temel bölümü çok güzeldir bu arada. Bir de lüminansı vardır. Yani lüminansını, aydınlığını açıp veya yeşillerin ışığını kısabilirsin. Yeşil rengi daha kısık gelir. Bu yüzden böyle daha net görürsün kardeşim. Kavisler dediğimiz burada kırmızı, yeşil, mavi. Bu ilk son üçü e, öğrenmeniz biraz zordur ama ilki üzerinden anlatayım. Luma dediğin abi buraya bir nokta ekliyorsun. Şuraya bir nokta ekliyorsun. Buraya bir nokta ekliyorsun. Bak bu çizgilere. Artık bu temelde gördüğümüz şey var ya işte aydınlatma mesela highlight, shadow, siyah, beyaz dediği var ya, aynısı burada da var. Bak burası beyaz. Beyazıyla oynuyorsun. Beyazı kısıp açabilirsin. Burası highlight. Highlight'ını, yüksek ışıklarını kapatıp açabilirsin. Yükseltip alçaltabilirsin. Burası mid tone, orta tonlarını biraz daha açabilirsin. Böyle. Burası shadow. Az önce gördüğümüz shadow ile oynuyorsun. Burası da siyah. Ya bütün programlarda curves mantığı, eğriler mantığı aynı çalıştığı için bunu belki de kullananlar daha çok sevebilir. Renk tekerleği Color Wheels. Color Wheels'ı da yine e, biraz daha böyle color grade, yani rengi doğru tona çekmek için değil de süslemek için kullanabilirsiniz. Abi gölgeleri kıstık, açtık. Bak gördün mü? Üstüne iki kere tıkladığımızda sıfırlar, orta gri. İki kere tıkladığımızda sıfırlar. Renk tonunu açıp kapatabiliriz ve bunu süsleyeceğiz. Mesela yüksek ışıkları daha böyle ortadan tuttuk. Yüksek ışıkları mesela yeşile değil, pembeye değil, daha böyle turuncuya çektik dedim. Ama orta tonları, orta tonları biraz yeşile çektim dedim. Veya bunu da mesela orta tonları da ten rengimize yakın bırakalım. Ama gölgeleri abi daha böyle yeşile çekebilirim. Bak mesela gölgeleri biraz daha yeşile çektik. Veya işte kesinti dediği yer. Kesinti ya, bu garip çeviriler, kesinti ne kardeşim, kesinti de bilmiyorum da işte bunları kullanabilir.